Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere SanDisk'in Extreme Pro serisinde yer alan yüz yirmi sekiz gigabaytlık hızlı bir S D X C hafıza kartından bahsetmek istiyorum. Eminim şu anda beni izleyenler arasında analog dönemde fotoğraf filmi kullanmış pek çok fotoğraf sever vardır. Bu tür hafıza kartlarını incelerken ister istemez aklıma analog günler <laughs> geliyor. Bir makara filmin yani otuz altı karenin ne kadar önemli olduğunu hatırlıyorum. Bazen bir kare fotoğraf için, bazen bir kare fotoğraf çekmek için deklanşörü basmadan önce yaptığımız konuşmaları da hatırlıyorum. Bir keresinde rahmetli hocam Sabit Kalfagil ve değerli yazarımız İbrahim Zaman ile Tayland ve Kamboçya'ya gitmiştik. Yıl yanlış hatırlamıyorsam iki bin iki. Tabii hepimizde analog fotoğraf makineleri ve çantalarımızda onlarca makara film var. Angkor Tapınakları bölgesinde ağaçlık bir alanda fotoğraf çekmeden önce hangi poz ölçümünü kullandığımız ve makinenin hangi diyafram enstantane değerlerini verdiği gibi şeyleri konuşuyorduk. Bir kare fotoğraf için bu konuşmaların dakikalarca sürdüğünü hatırlıyorum. Aradan geçen yıllardan sonra şimdi kimsenin bu tür konuşmalar yaptığını sanmıyorum. RAW formatla çeker, kötüyse düzeltirim fikri fotoğrafçıları biraz da tembelleştirdi denilebilir. Analog dönemin zorlayıcı şartlarında fotoğrafı öğrenmiş olanların disiplin, sabır ve bakış açısı olarak, e, belki de bir adım önde olduğunu söylersem sanırım yanılmış olmam. E, evet farkındayım, girişi biraz, e, uzattık ama şimdi gelelim esas konumuza. İncelediğimiz hafıza kartı fotoğrafla ilgilenen hemen herkesin yakından tanıdığı SanDisk markasına ait. SanDisk dijital fotoğraf makinelerinin ilk çıktığı yıllardan beri hayatımızda ve tüm makinelerle uyumlu ve güvenilir hafıza kartları üretiyor. Bunun için de piyasada tabii ki haklı bir üne sahip. İncelediğim kart Extreme Pro serisinde yer alıyor ve kapasitesi yüz yirmi sekiz gigabayt. Bu seride otuz iki gigabayttan beş yüz on iki gigabayta kadar farklı kapasiteler bulunuyor. Kartların üzerinde yazan S D H C yani High Capacity, yüksek kapasiteli demek. Bu kartlar dört gigabayttan otuz iki gigabayta kadar. S D X C Extended Capacity yani genişletilmiş kapasiteli kartlar ise altmış dört gigabayttan iki terabayta kadar depolama alanına sahip size farklı kapasiteler sunuyor. Kullanıcıların bir kısmı haklı olarak kartların üzerinde yazılı olan, e, çok sayıdaki sembol ve rakamdan rahatsız durumda. Yani ilk bakışta hangi kartın işinize yarayıp yaramadığı çok anlaşılmıyor ve farklı fiyatlar var piyasada. Aynı kapasiteye sahip kartların arasında ciddi bir fiyat farkı da bulunuyor. Esasında hafıza kartlarının kapasiteleri ve okuma yazma hızları temelde baktığımız konular. E, ne tür şeyler çekecekseniz konuya ve tabii makinenize uygun bir kart bulmanız mümkün piyasada. Örneğin sadece fotoğraf çekiyorsanız, video ile işim olmaz diyorsanız şanslısınız. O zaman E, hızı nispeten daha yavaş kartları da tercih edebilirsiniz. Ama en yüksek çözünürlük değerini sunan bir makineniz var ve seri modda fotoğraf çekiyorsanız yine tabii ki orada da okuma ve yazma hızları sizin için önemli. Örneğin bir spor karşılaşmasında ya da seri modda fotoğraf çekiyorsanız, RAW artı JPEG falan çekiyorsanız yine orada da kartların hızına dikkat etmeniz gerekiyor. Ama esas sorunun video kaydı sırasında yaşandığını söylersem yine yanılmış olmam. Kullanıcılar artık dört K, altı K ve sekiz K kayıt yapabilen makineler kullanıyor. Bu yüzden az önce söylediğim gibi kart seçiminde amacınız ve kullanım yeriniz çok önemli. Tabii fotoğraf makineniz de önemli. Gelin şimdi bir hafıza kartı üzerinde, e, yazılan bazı sembollere basitçe bir göz atalım. Örneğin bu incelediğim, e, hafıza kartını ele alalım. Sol tarafta kocaman kartın kapasitesi yazıyor zaten yüz yirmi sekiz gigabayt. Onun üzerinde kartın okuma, e, hızı var. Orada da üç yüz megabayt bölü saniye yazıyor. Genellikle daha yüksek bir değer olduğu için bu tür kartların okuma hızları ön plana çıkarılıyor. Bu kartın yazma hızı da iki yüz altmış megabayt bölü saniye. Bu hızla gelişmiş bir, e, post prodüksiyon iş akışı için üç yüz megabayt bölü saniyeye kadar yüksek aktarım hızları sunuluyor. iki yüz altmış megabayt bölü saniyeye kadar yazma hızları ise ardışık seri çekim, RAW artı JPEG çekimlerle tabii ki başa çıkabiliyor. Kartın üzerindeki değerleri okumaya devam edelim. S D X C'den az önce bahsettim. Onun altında U sembolü içinde, e, üç yazıyor. Bu U S hız sınıfı işareti. U üç demek yazma hızının en az otuz megabayt bölü saniye olduğunu belirtiyor bize. Hemen üst satırında Roma rakamı ile iki yazıyor. U A S iki veri yolu arayüzü kullandığını gösteren bu işarette kartın üç yüz on iki megabayt bölü saniyeye varan potansiyel okuma yazma hızına ulaşabileceğini gösteriyor bize bu değer. U üçün hemen yanında C sembolü içerisinde on yazıyor. Eski kartlarda da C iki, C dört, C altı şeklinde ifade edilen bir hız sınıfı bu. C on genellikle günümüzde üretilen çoğu cihaz için minimum hız sınıfı gereksinimi. C onun üstünde bir de V doksan yazdığını göreceksiniz. Bu en yeni video hız sınıfı işareti. Kartlar üzerinde en çok V otuz, V altmış ve bu karttaki gibi V doksan video hız sınıfını görebilirsiniz. V'nin yanında rakamlar en düşük yazma hızını ifade ediyor. V doksan dediğimiz zaman kartın en düşük yazma hızının doksan megabayt bölü saniye olduğunu anlıyoruz. Bu şekilde makineniz hangi kart standartlarını destekliyorsa onları tercih edebilirsiniz. Eğer eski bir fotoğraf makineniz varsa en hızlı kartı da alsanız, e, bu yüksek hızdan faydalanamazsınız tabii ki. Çok haklısınız. Yani bu anlattığım semboller, rakamlar birbirinin tekrarı gibi. Yani alt tarafı kartın hızının kaç olduğunu bize anlatacaklar. Bin tane sembol, rakam falan üstüne <laughs> yazmışlar. Yani neyse o başka bir konu ama yani incelediğim Extreme Pro S D X C yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafıza kartı piyasadaki en hızlılardan biri diyebilirim. Bu kart ile dört K, işte altı K hatta sekiz K belki de video kaydı bile yapmanız mümkün. Fotoğraf çekimleri için de zaten hayli hayli yetecektir sizlere. Kapasite için de birkaç şey söyleyebilirim.
Bir süre öncesine kadar yani gittiğim seyahatlerde çok yüksek kapasiteli kartlar kullanmayı pek güvenli bulmuyordum açıkçası. Yani işte on altı gigabayt, otuz iki gigabayt gibi kartlar kullanıyordum ki yani kart bozulursa ya da hani kaybolursa daha az fotoğraf etkilensin diye düşünüyordum. Ancak işin içine video girdikten sonra her şey değişti. yüz yirmi sekiz gigabaytın altındaki kartları artık pek, pek fazla tercih etmiyorum. Ve bugüne kadar da başıma herhangi bir şey de gelmedi. Profesyonel fotoğrafçılar, video işiyle uğraşanlar, içerik üreticileri hem çekimlerde hem de aktarım ve diğer düzenlemelerde bu kartı sorunsuz kullanabilirler. S D kart darbeye, eksi yirmi beş ve seksen beş derece arasındaki hava sıcaklığına, suya ve röntgen ışınına karşı dayanıklı bir yapıya sahip. Böylece en zorlu ortamlarda bile endişe duymadan, e, bu hafıza kartını kullanmanız mümkün. SanDisk'in bu kartı Rescue Pro Deluxe veri kurtarma yazılımı ile geliyor. Sitesinden bu yazılımı kolaylıkla indirebiliyorsunuz. Veri kurtarma yazılımı yanlışlıkla silinen dosyaların kurtarılmasını kolaylaştırıyor. Benim başıma, e, bugüne kadar gelmedi ama yıllar içerisinde pek çok fotoğrafçı dostumun bu yazılımla fotoğraflarını kurtardıklarını çok iyi biliyorum. Bu kart test için geldiğinde Bingöl'de bir fotoğraf, e, jürisi için bulunuyordum. Orada da bu karta fotoğraflar ve videolar çektim. Hatta bir süre böyle kar, e, olan <laughs> yerlere gittik. Yani karın üzerinde bir süre bu kartı da bıraktım ve sonra makineye taktım. Hani bir sorun olup olmayacağını da merak ettim açıkçası. Herhangi bir sorun olmadı. Yani ıslandı, karın içerisinde dakikalarca kaldı falan. E tabii ki yani kartın garantisi ve yani SanDisk'in arkasında durduğu şey çok önemli. Yani bu tür kartlarda, e, markaların, e, güvenilirliği, verdikleri garanti sınırlı da olsa verdikleri garanti çok önemli. Sonuç olarak hafıza kartı seçimini önemseyin. Güvenilir markaları tercih edin. E, benim önerim bu yönde. Az önce söylediğim gibi kullandığınız makinenin özellikleri ve kapasite ihtiyacınız nasıl bir kart kullanmanız gerektiği konusunda size yol gösterecektir. Son bir uyarı daha yapmak istiyorum kapatmadan önce. Piyasada, e, Türkiye'de pek fazla görmüyorum ama özellikle yurt dışında çok ucuz hafıza kartları bulduğunuz zaman mutlaka kafanızda bir soru işareti olsun. Çünkü benim, e, başıma geldi, birkaç arkadaşımın da başına geldi. Çok ucuz hafıza kartları bulduğunuzda örneğin elli dolara Türkiye'de satılan bir kartı gidip de on dolara yurt dışında buluyorsanız orada kafanızda bir soru işareti olsun. O kart gerçek olmayabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.